Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli, kısmet dolu, mucize dolu günler diliyorum. Cuma'nın yüzü suyu hürmetine, kimin nerede ne sıkıntısı varsa, hangi konu ile imtihana tabi tutuldu ise Rabbim zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Yollarınızı tez vakitte açsın, sizlerin yüzlerini mucizelerle, gelişmelerle güldürsün. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, şifalanmaya, arınmaya niyet olarak isminizi videonun altında bırakan sevgili dostlarım, sizlerin gıyabında ettiğimiz dualara melekler de amin der. 11 İhlas, 11 Fatiha, 11 Ayetel Kürsü, 1 Fetih Suresi, 1 İsmi Azam. Sizlerin adına okuyup hediye ettim ve Allah rızası için kabul buyursun Yüce Rabbim. Tez vakitte selamet diliyorum ve kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerek sizler için fincanımı kapattım. Siz size uyanları alın, enerji uymuyorsa lütfen iptal edin sevgili dostlarım. Keyifli, huzurlu, sağlıklı hafta sonları diliyorum. Video izledikten sonra alma verme dengesi için bir de kanala abone olup bir de beğene basarsanız buradaki enerjiyi aktifleştirmiş olursunuz. Bugün acaba kimlerle enerjim tutacak değil mi? Her şey enerji sevgili dostlar. Özel bakım şu dönem almıyorum. Alacağım gün kanalımda duyuracağım. Süper teşekkür tuşundan yapacağınız bağış ve yardım tamamen ihtiyaç bölgesi için buradan gönderiliyor sevgili arkadaşlar. Rabbim hepinizden tek tek razı olsun. Sadaka ömrü uzatır, sadaka kazayı belayı önler. Sadaka biliyorsunuz kaderi ve dua ile beraber değiştirir. O yüzden sevgili dostlar, dinde her daim pratik olmak gerekiyor. Ve sizler burada varsanız ben varım ve iyi ki sizlerleyim. İyi ki sizler benim yanımdasınız. Sizleri çok seviyorum. Bakalım neyse halimiz o çıksın falımız. 3 tane çok güzel haberler var peş peşe. Bir de bebek haberiniz var. Özellikle Y ve L harfinde M harfi bir kişisinden bir bebek haberi alacaksınız. Evet, burada hissediyorum aranızda yaş farkı olan biriyle, bu yaş farkı ama tabii ki aile, kardeş, eş, dost bilmiyorum. Ciddi anlamda sorunlar yaşandığını ve bu sorunlar birkaç gündür <coughs> çok pardon. Bu sorunlar birkaç gündür çoğalmış olduğunu bana hissettirdi. Ailede olabilir, en yakın çevrenizde olabilir. Sizin gerçekten burada uyumunuza nazar etki etmiş. Ve bu nazarın tehlikesi karşınızda çok ciddi bir sorun yaşadığınızı ve bu sorundan kaynaklı bayağı bir yorulmuş olduğunuzu Bu nazar gerçekten çok tehlikeli ve o kadar sizi, çiftleri ve ailenizi etkilemiş ki sizlerin arasında bir uyum bozukluğu var ve bu uyumdan kaynaklı nazarın etkisine gelmişsiniz ve şu an nazarın tehlikesi çok mevcut üzerinizde. Sizde bir halsizlik, bir öfke, bir sinir çok mevcut olduğunu bana hissettirdi. Bu nazara karşı lütfen dikkatli olun. Biliyorsunuz ki sizin burada uyumunuzdan tutun, iletişiminizin ne kadar verimli, ne kadar bereketli, ne kadar şanslı, ne kadar güzel anlaşan bir aileyken, çiftken bir kişinin kem gözüne denk gelmişsiniz. Bu kişi orta boylarda, esmer tenlere yakın, kapalı bir bayan ve bu bayanın gözleri iri olduğunu bana telveler ayrıca hissettirdi. Bu bayanda bir Ö harfi, M harfi, bir de sevgili arkadaşım T harfi var. Bu nazar sizin aranızda şu an uyumu etkilemiş ve tabii ki ben her zaman söylüyorum, topluluk kısmında da paylaşıyorum. Nazar için okuyun, ısrarcı olun. Nazar gerçekten çok keskindir sevgili arkadaşlar ve birkaç gündür enerjin, direncin düşmüş ve bu aranızdaki uyuşmazlık uzun sürmeyecek ama aranızdaki bu sıkıntı her neyse çözülecek olduğunu, hatta bu bir ilişki ise aranızda yaş farkı varsa bu ciddiyete de ilerleyeceksiniz, ciddiyete dönüşecek ve bu aile arasında yaşanıyorsa bu yuva, bu çatı tekrardan toplanacak olduğunu da sizlere söyleyebilirim. Evet, etrafınızda dönen çok şeyler var. Kafanızı kaldırın. Lütfen bir kafanızı kaldırın. Şöyle bir silkelenin. Şöyle bir kendinize gelin. Çünkü bunlar sizin çok yakınınızda olduğunu bana hissediyor. Çünkü burada bakıyorum, bunlar size manevi sıkıntı vermiş. Manevi özellikle. Bunların manevi sıkıntıları üzerinizde çok. Bakın bereketinize kadar ve bunlar enerji vampiri olduğunu ve hatta siz çok iyi tanıyorsunuz bu kişiyi. Renkli gözler, kapalı bir bayan olarak bana hissettirdi. Daha önce şans verdiğiniz bir kişi, bu ama şans verdiğiniz bir kişi de sizin çok sevdiğiniz bir kişinin hatırına bu bayana şans vermişsiniz. Bu bayanla daha öncesi çok sıkı bıkıymışsınız ama biri sana benim hatırım için aranızdaki bu sıkıntıyı, aranızdaki bu sorunu kaldırın gibi sen de onun hatırına şans vermişsin ama bu şansı bu bayan iyi değerlendirmeyecek. Çünkü bu kişi hatırına bu şansı vermişsin ama bu vampir kim ise seni bayağı bir kızdıracak. Lafıyla, sözüyle ya da bir hamlesiyle bu bayanın kapalı olan, renkli gözleri olan G, B ve S harfinde L harfi, bir de sevgili arkadaşım bunda N harfi var. Adında ve soy isminde olabilir diyor.
Evet, bu kişi seni bir konuyla ilgili ya da bir hareketiyle çok kızdıracak. Burada bir kalabalık görüyorum. Belki bir Kur'an ya da siz bir şeye davet edileceksiniz ama çok iyi gelecek size. Enerjiniz, auranız böyle bir güçlenecek. Bu Kur'an olabilir, bir kalabalık davet olabilir. Böyle bir keyfin yerine de gelecek ve üzerinden de bir sorumluluk kalkmış olacak. Hatta burada bir 5 ve 6 vakitlere kadar bu kalabalık, ya siz bir kalabalık veriyorsunuz evin içerisinde ya da siz bir yere davet edileceksiniz ama sana çok iyi gelecek diyor. Evet. O kadar yorulmuşsun ki kimseyle görüşmek, kimseyle konuşmak istemediğini telveler bana hissettirdi. Ve uzaklara gitmek istiyorsun. Kimsenin tanımadığı ve kimsenin bilmediği bir yere gideyim. Ben orada kendime bir hayat kurayım ve orada yaşayayım. Artık ben buradan sıkıldım. Yalandan, hileden, aldatmacalardan, birçok olaylardan sıkıldım, bunaldım diyorsun. Gerçekten çok fazlasıyla dolmuşsun ve öyle bir melankolik, öyle bir teza, bir boşluk içerisindesin ki bu dolmuş halin seni de gerçekten burada endişelendiriyor. Çünkü kendini iyi hissetmiyorsun, etrafına bakıyorsun, hile, yakınlarına bakıyorsun, menfaat, gitmek istiyorsun ve bunu birkaç vakittir de düşündüğünü bana hissettirdi. Hatta şöyle yapalım, çok fazla akmasa da birkaç vakittir gitmek istiyorsun. Çünkü bunu kafana koymuşsun. Burada beni tutan, burada beni artık bağlayan hiçbir durum yok diyorsun. Evet, burada bilmediğin bir yere gidip orada yaşama. Artık komple bir değişim istiyorsun. Komple bir değişim istiyorsun. Düşüncelerin olsun, yaşamın olsun, eşyaların olsun, iş yerin olsun ama bir şeyleri planlıyorsun. Bazı şeyler söz konusu ama şu an netleştiremiyorsun. Çünkü maddiyata dayalı bazı sıkıntılar var olduğunu, bunu da bana hissettiriyor. Tabii ki bir yerden bir kağıt da bekliyorsun. Aslında bu kağıdın gelmesi seni biraz olsun rahatlatacak. Ve bunu da yapacaksın ama bu gidişi, evet, bu eşyaları toplamayla, bu kağıdın gelmesiyle zihnin ve bilinç altın aydınlanmış olacak. Ve uzun bir yolun çıkmış çünkü tam da şurada da bakıyorum, uzun bir yol ve sen bu yola artık kafana koymuş ve bu paranın ya da bu kağıdın sana gelmesiyle sen gidiyorsun. Özellikle 9 gün 9 hafta ayın 9'u ya da 9. aya kadar komple gidiyorsun. Yerini, yurdunu, işini, her şeyini değiştiriyorsun. Çünkü çok burada kalmak sana iyi gelmediğini ve gerçekten kalırsan sahte yüzlerin burada maskelerini de düşüreceksin. Sen gitmeden bir şov yapacaksın aslında. Çok güzel bir şov yapacaksın. Son söz senin olacak. Evet.
Bu gideceğin yerde çok mutlu olacağını ve kendine ait bir dünya kuracağını, hatta nasıl başardığını görenler, duyanlar ve bu en yakın çevre ve sana yakın olan kişiler bu konuyla ilgili senin hakkında çok fazlasıyla konuşacak ve dedikodular da yapacaklar. Gitmenden rahatsız olacaklar. Evet, gitmenden de rahatsız olacaklar. Onların stratejisi, onların planına, onların tuzağına, onların timsah gözyaşlarına düşme. Çünkü burada senin zaafını biliyorlar, senin zaafını kullanmak istiyorlar. Evliysen çoluğu çocuğu alıp gidiyorsun. Bekar mısın? Kendine ait bir dünya kuruyorsun. Yani uzak bir şehire, öyle bir değişime gidiyorsun ki bu değişime de kendin nasıl başardım diyerekten böyle bir kahkaha atacaksın. Bak oturmuşsun, öyle bir kahkaha atacaksın ki, ama sen izin verirsen zaten her şey değişir. Sen değişirsen çevren değişir. Sen izin verirsen enerji aktifleşir. Karamsar kalırsan, evham yaparsan, panik yaparsan, vesvese yaparsan zaten burada evren biliyorsunuz ki alma verme dengesinde şaştığı zaman sizlerin enerjisiyle beraber karma enerji getirir. O yüzden diyorum net, dik ve sabit olun lütfen. Kararlarınızın arkasında durun. O para gelecek, o kağıt gelecek, sonra planlar değişecek diyor. Evet, çok da mutlu olacaksın. Nasıl başardığını gören çevrene prim verme, tuzaklarına düşme. Bunlar da küçük küçük uyarılar. Sizden özür dilemek için biri size bir hamle yapacak. Ama öyle böyle bir hamle değil. Bu kişi tabii ki şimdi telveler bizlere biraz suriyetler yansıdığı zaman tarif ettiriyor. Şimdi burada açık tenlerde bir kişi bu sizden bir özür dilemek isteyecek. Kendini ifade edememiş, kendini sana anlatamamış, aranıza sanki ya bir mesafe mi koydu, aranıza mecburi bir artık ayrılık mı geldi? Ya da bunu yaparken kişi bilinçsiz mi yaptı bilemiyorum. Ama siz evet onu anlamaya, onu çözmeye çalıştıkça kafanızda bayağı bir kurmuşsunuz. Kumral tenlerde E harfinde, A harfinde, İ ve Ş, evet burada Ş harfinde bir kişisi sizden bir özür dileyecek. Hatta kendisini sana çok güzel bir dille ifade edecek ve buradaki durum şöyle bir şey belirtiyor bana. Bu sizin için çok değerli bir kişi. Bakın tabii ki burçları hissediyorum ama hayır bu burçlarda değil, hikaye uyuyor dediğiniz anda da enerjiyi aktifleştirin. Ben burada ya siz ya karşı taraf, Koç, Boğa, İkizler, Oğlak, Başak enerjilerini çok net hissederken bir de aslan enerjisi alıyorum.
Ve buradaki enerjiyi hissettiğimde bunun mahcubiyeti de çok net yansımış. Kesinlikle mahcubiyeti çok net yansımış. Reddedilir miyim? Acaba gittiğim zaman bana sevgi dolu, bana güler yüzlü kapıyı açar mı? Beni anlayışla karşılar mı? Biraz kendisi de arafta kalmış. Bu kişi geliyor ama çok net bir şekilde kafasına koyduğunu yapan, deli dolu, o kadar çok böyle macera dolu bir kişi ki bu. Yani geldiği zaman enerjisinin etkisi altında bile kalabilirsin. Hatta şaşırabilirsin. Beklemediğin hamleler yapacak ama seni şaşırtacak hamleler yapacak. Egonu okşayacak. Özür dileyecek bu kişi. Evet, bu kişiden böyle bir adım geliyor. İş yeri ya da aile yapısı. Bakın, yani bunun çok farklı. Bu bazı vadireler de atlatmış. Aslında senin desteğinle atlatmış. Siz bir tevafuk üzerine karşılaşmışsınız. Bu kişinin yaralarını, bu kişinin birçok konularda da desteğini de sen vermişsin, yarasını da sarmışsın. Benden gücü aldı, ben onun yanında oldum. Bu kişi benden gitti mi diyorsunuz? Hayır, gitmemiş, geliyor. Sadece bakın arkasında ne kadar sıkıntı, ne kadar böyle sorun var. Bu kişi gerçekten kurtulması gereken bir şeyler de var hayatında. Ama evet, bakıyorum bunun çaresizliğini gözlerinden anlayacaksınız. Bunu para, menfaat, iş için, ailesi, bir şeyler için iyi niyetini kullanmış olduğunu ve kendine, sana ve zaman ayıramamanın ve bu kargaşaların da oluşturmanın da mahcubiyeti var. Kesinlikle bunları dinleyeceksiniz, duyacaksınız. Kafanız çok karışacak. İlk 10 gün çok karışacak kafanız. Onun tarafından karışmalar var. Onun tarafından istenmiyorsunuz büyük ihtimal. Ama bu kişi size dürüst olmamış, manipüle de etmiş. Bakın, ya istenmediğinizi size söylemedi, siz bunu hissettiniz ama bir manipüle edilmiş buradan. Bu konuşmalar, bu iletişimsizlikler, bu sıkıntılar tamamen şimdi kendini ifade etmesiyle beraber siz biraz ilk 10 gün kafanız karışacak ama doğru hamleyi, doğru kararı da siz vereceksiniz. Siz ilişkinizde çok kıskanılmışsınız. Bakın, istenmeyen bir taraf var ama çok karışılmış bir taraf var. Onun tarafından müdahaleler edilmiş olduğunu. Aslında uyum, ahenk, siz ruh ikiz alevisiniz bu kişiyle. Siz birbirinizle çok güzel böyle eğlenceli vakitlerde geçirmişsiniz. Evliyseniz evliliğinizde, sevgiliyseniz o kadar güzelsiniz ki. Ama istenmeyen bir taraf var. Ya sizin taraf ya o taraf. Onu da kimlerle enerjim tuttuysa videonun altına yazacak. Ama bu kişi size dürüst bir şekilde gelecek.
İlişkinizde kıskananın, ilişkinizde konuşmalar, bunlar da tabii ki artacak. Çünkü bu kişi sizi unutamamış, aklından çıkartamamış, aklınızda olan özellikle onunla ilgili bir niyetiniz, bir duanız bu dönem önünüze gelecek ve hatta bir adağınız var. Bakın adağınız çok net çıkmış. Bu adağınızı yerine getirin lütfen. Ne kadar imkanınız var bilemiyoruz. Tabii ki her şey imkandan ibarettir. Ama küçük böyle bir adak adamışsınız. Bu kurban olabilir. Çok sevinçliyken ya da çok üzgünken şu hacetim, şu niyetim olsun, şunu sevindireceğim, şunu yapacağım ya da şunun bir ihtiyacına ya da bir derdine gibi gibi de olabilir. Bakın iyi hatırlayın. Bir adak önümüzde duruyor ama bu ya dil adağı ya da bir Allah için, Rabbimin rızası için bir kurban da olabilir. Ve burada niyetinize ulaşacaksınız. Odak noktası sizsiniz bu kişi tarafından. Bu ex partner geliyor. 8 ve 11 vade içerisinde haberleşmeler yansıdı. İş haberleşmeleri, yurt dışı haberleşmeleri. Burada bayağı bir böyle aktif bir haberleşme, iletişim enerjileri yansıdı. Ve şöyle de bir durum var. Bakın işlerle ilgili tamam, partnerle ilgili gelişmeler tamam ama onun tarafından en önemlisi birine karşı dikkatli olun. Bu uyarıyı da lütfen alın. Çünkü siz biliyorsunuz içiniz o kişiye hiç sinmemiş, kalbiniz hiç doğrulmamış bir kişiye karşı barışırsanız, şans verirseniz dikkatli olun. Boşanma aşamasında mısınız? Hileye karşı, stratejiye karşı dikkatli olun. Ayağınızı lütfen sağlam basın. Çünkü burada kontrol sizde olacak. Bunu da belirteyim. Evet. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bu kişi zaten sizin ağzınızdan çıkan sözlerle şekillenirken bu da kendi tarafını dikkate almayacak. Bu hafta kontrol senin elinde. Hayatınla ilgili bir karar vereceksin. Hayatınla ilgili yeni bir şey başlatacaksın. Kendi hayatınla ilgili yepyeni bir sayfa atacaksın. Ama bir insan var sürekli sana karışması, sürekli kontrolü ele almaya çalışması. Bu enerjileri tamamen geride bırakmak istiyorsun. Yolundan çekilmesini istiyorsun. Sana karşı takıntılı bir kişi var. Bu kişi gerçekten çok takıntılı. Sen kontrolü ele alacak ve hatta kendi adına kararlar vereceksin. Bu kişi yüzünden engele takılmışsın. Bu kişi yüzünden fırsat kaçırmışsın. Kararsız kalmışsın. Ama çok da sorunlar yaşanmış. Bu aile büyüğünüzdür bilemiyorum, bir erkek kişisi yüzünden ama bir yolumdan çekil diyeceksin. Senin yoluna yepyeni bir fırsat, hayatına bereket gelecek ve burada Genel anlamda her ne sorduysan yepyeni bir sayfa açacaksın. Doğru hamleler, doğru kararlar vererek çok güzel bir enerji geliyor. Yalnızsan da çok güzel bir enerji geliyor. Ve bu enerji tamamen sana net bir şekilde gelecek. Toprak grubu ve hava grubundan yepyeni bir aşk enerjisi geliyor. Ve bu kişi çok uzak bir yerden bir vesile ile geliyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Aktif bir enerji, çok da iyi bir enerji, çok da merhametli, babacan, böyle anaç bir ruhlu bir kişi hayatına dahil olmak adına geliyor. Bir vesileyle biliyorsunuz ki Allah izin versin yaprak kımırdar, değil mi? İşte sen de izin ver, bu enerjiyi hayatına lütfen al. Bu senin hayatına sihirli bir dokunuş yapacak ve inşallah diyorum ya, burada şok edici gelişmeler ve burada çok hayırlı haberler, yepyeni bir karar, burada bir kalabalık görüyorum, bir de yüzük yansımış, bir merasim. Ya siz bir yüzük takacaksınız ya da birinin bir kutlamasına dahil de olabilirsiniz. Evet, duru görü hislerimle, sizlerin bana gönderdiği enerjiyle olumlu olumsuz sizlere merak ettiği tüm sorulara yönelik burada mesajlar verdim. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri gerçekten seviyorum. Saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Hepinizin yaralı kalbinden öpüyorum. İyi ki varsınız. Beni tercih ettiğiniz için, bana güven duyduğunuz için, benimle olduğunuz için Rabbim hepinizden tek tek razı olsun. Sevgiyle kalın, bereketli, huzurlu, sağlıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın sevgili dostlar.